Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta gözden kaçırabileceğiniz birkaç şeyi anlatacağım. Şimdi e, bu arada yayınlarımız on beş dakikalık, bu yüzden, bu yüzden birden Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta gözden kaçırabileceğiniz şeyleri anlatacağım. E, bu, bu arada video en fazla on beş dakikalık oluyor. Bu yüzden e, yani bir anda kapanabilir, şaşırmayın. Şimdi ilk bilgimiz ne olsun? Şimdi bunu daha önceki bir videomda açıklamıştım. Şimdiki videomda da açıklayacağım. Bakın arkadaşlar. Şimdi ilk önce şöyle bir inelim aşağıya. Hmm, şöyle. Tamam arkadaşlar, şimdi çok şaşıracaksınız. Bu rastgele bir meşe basamak ya da başka bir basamak olabilir. Şimdi ya da şöyle yapalım, daha güzel olur. Şimdi ilk önce bir domuz çağıracağız. Sonra bir e, havuçlu olta alalım. Aynen. Şöyle. Ya hemen pek yazamadım ama. Havuçlu olta burada. Birden kapanabilir dediğim gibi. Şimdi bu X-ray. Göreceksiniz. Domuzcuğum bir gelebilir misin acaba? Gelsene lan. Gel yanıma ha. Şöyle. Bakın. Şimdi. Aynen. X-ray'ımız bu şekildeydi. Buraya girdiğinizde böyle oluyor. Fakat şöyle bir şey de deneyemezsiniz değil. Bakın. Aynen. X-ray'imiz bu şekildeydi. Bence gayet güzel. Arkadaşlarınızı trollemek için gayet güzel bir üst kurulur bununla. Şimdi bir domuzdan inelim. Ee, ha indim.
Öldür onu.
Tamam, gidebiliriz şimdi. Başka ne söyleyebilirim? Bir düşüneyim bakalım. Bu arada şurada parkurlarımız da var. Bu dünyayı ilk kullandığımız değil.
Şey, parkurları da kullansana.
Bu arada yanımda kardeşim Gökçe var. Ha bir de arkadaşlar size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Çok komik bir şey. Şimdi ilk önce bir koyun çağırma yumurtası alalım. Şöyle koyun.
Koyun burada. Şimdi bir de örs alalım. İsim etiketi. İsim etiketini çıkmıyor galiba. Bu yüzden şuradan bakacağım. İşlevsellerden. Tamam, bulamadım. Bir de ee, yiyecek ve içeceklerde zaten yoktur. Burada da, ha burada. Şimdi bakın, çok şaşıracaksınız. İsim etiketi değil de Jeb ismini koyarsak cidden şimdi şok olacaksınız. Bunu birçoğunuz biliyordur eminim. Bu arada Java Edition'da oynuyorum. J'yi J'yi bulamadım ya. Bu arada çocuğum, sekiz yaşındayım. Bu yüzden yani klavye tuşlarını ara sıra karıştırabiliyorum. O da ayrı bir konu. Şimdi Jeb çağıralım. Ha. Pardon, yanlış yaptım. Bu Jeb değil de şöyle olacak. Jeb bir de he, sadece bir de sadece Jeb deneyelim. Bir tane koyun çağır. Ya gene olmadı. Şş, bu sefer yapacağım arkadaşlar, eminim. Yani
Abi cep koymasana.
Jeb ismiyle oluyor Gökçe. Şimdi ha. Şimdi ol olmak üzere. Tamam, yapabiliriz. Şimdi olacak. Evet, işte bu Jeb ismi koyunları rengarenk yapıyor. Fakat şöyle garip bir şey var. Onları Java Edition'da aman. Onları Java Edition'da kestiğimizde yine aynı bu şekilde oluyor. Cidden değişik ama Bedrock Edition'da değişik oluyor. Yani oluyor. Böyle bir koyun partisi verebilirsiniz. Şimdi ben gece oluyor, hemen yatak yazayım.
Kırmızı yatak. Uyu. Şimdi bu arada Bandicam'dan çekiyorum. O yüzden sıkıntı olur. Şunları bir atalım.
Ya dolmuş mu bir baksana.
Durmamıştır daha Gökçe, yeni başladık. Şimdi başka ne yapabiliriz? Bilinmeyenler videosundan başka ne yapabiliriz diyorum. Buldum. Bakın arkadaşlar. Şimdi oktan tasarruf mu etmek istiyorsunuz? Ok sıkıntınız mı var? Bunun için çözüm şu. Şimdi ilk önce bir arbalet alıyoruz. Şöyle. Sonra da şöyle bir stek ok alalım. Bir de şey alalım. Örs. Gene örs. Şimdi de sırada büyük kitaplarından ee, şöyle dericilik nerede?